Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Oturun arkadaşlar. Konuşsun davacılar. Mahkememiz başlasın, gerçekler aydınlansın. Gel buraya tutumsuz. İnat etme lüzumsuz. Şikayetçi çok senden. Kaçmak yok mahkemeden.
Kaçmam ben mahkemeden, korkmuyorum kimseden. Bilmek isterim neden şikayetçiler benden.
Çocuklar tanık olsun, yaklaşsın biraz sanık. Konuşsun davacılar, açıklansın acılar.
Davacılar da kimmiş, kim bana suçlu demiş. Unutmayınız sakın, öfkelenmem çok yakın.
Bu sözlere kim gülsün? Hem suçlu hem güçlüsün. Tutumsuz bir çocuksun.
Davacı kalem gelsin, dertlerini söylesin.
Şu halime bir bakın, ölümüm hemen yakın. Daha dün yepyeniydim, iş yapmadan eskidim. Ezdi, ısırdı beni, yerlere attı beni.
Çöplükteydim az önce, çıktım sizi görünce. Bir resim yapamadan, bir yazı yazamadan, döküldü boyalarım, kırıldı hep uçlarım.
Davacıyız biz ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Verecekseniz eğer, onun sözüne değer. Başka bir şey söylemem, alt tarafı bir kalem.
Zaman yitirmeyelim, silgiyi dinleyelim.
Silgi değil, lokumdu. Mis gibiydi koku. Ezdi, ısırdı beni, yerlere attı beni. Bir yanlış silemedi, bir hata düzeltmedi. Kalmadı güzel rengi. İş görmeden eskidi.
Davacıyız ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Neyse.
Yüksek sesle konuşalım. Hoşlanmıyor hiç benden, usandım bu sinekten.
Paltoyu da görelim, onu da dinleyelim.
Üstüm yemek listesi, cebim çöp tenekesi. Yırtık sökük her yanım, kopuk tüm düğmelerim. Eskici almaz beni, yer bezi bile yapmaz beni. Sahibim sevmez beni, kimseler giymez beni. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Palto biraz kirliyse, çabucak eskidiyse, ne var bunda, ne çıkar, paltoya da kim kanar?
Sulu boya, sulu boya, hemen gelsin buraya.
Dağları, çiçekleri, rengarenk böcekleri, güneşi, denizleri, mini mini evleri, hepsini ben boyardım. Mutlulukla yaşardım. Neymiş demeyiniz, yanılıp içmeyiniz. Şimdi bir çorbayım, bu çocuktan yoruldum. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Yetti çektiğim sizden, sıkıldım hepinizden.
Davacılar çoğaldı, geriye kimler kaldı? Konuşmayan kalmasın, defter buraya gelsin.
Şişman bir defterdim, umutla beklerdim. Kirletti beni, kopardı bedenimi, ağzım burnum çarpıldı. Kabım ortam kalmadı, kimse dönüp bakmadı. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Yine sen! Ne dersiniz acaba? Ne dersiniz acaba? Utandınız galiba. Kumbaraya soralım, o ne diyor bakalım.
Şıngır şıngırdı şişi, sevinç aktı içime. Öyle bükmüşüm ki boğulacaktım sanki. İçim bomboş, tam kapı. Görenler hurda sanır. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Yine sen!
Davacıyız biz ondan, şu tutumsuz çocuktan.
İşte hepsi davacı, şu hallerine acı. Cezalansın bu çocuk, hem de şimdi çarçabuk.
Cezalansın bu çocuk, hem de şimdi çarçabuk.
Davacılar susunuz, konuşacak tutumsuz. Kendisini savunsun, yargımız haklı olsun.
Kabul ettim, suçluyum. Tutumsuz bir çocuğum. Gerçekten utanç duydum. Beni bağışlarsanız, bir fırsat sunarsanız tutumlu olacağım. Sözümde duracağım. İyileşmez demeyin, hemen cevap vermeyin. Cezamı erteleyip bir kez daha dinleyin.
Pekala, öyle olsun. Suçlamalar son bulsun. Tutumlu olacaksan sözünde duracaksın.
Tutumlu olacağım, sözümde duracağım.
Tutumlu olacak, sözünde duracak.